Nasıl oldu? <laughs> Arkadaşlar video başlamadan önce hıçkırık tuttuğu için 2 dakika boyunca video başlamadı. Böyle durdu durdu hıçkırığına geçmesini bekledi. Geçmeyecek bu hıçkırık, başlama arkadaşlarımız öğrensin dedim, hıçkırığı geçti. <laughs> Arkadaşlar nasılsınız? Ben çok kötüyüm.
3, 2, 1. <laughs>
Arkadaşlar çok acıyor, çok ağrıyor. Biliyorsunuz ben daha önce 2 yıl, yani 1,5 yıl kadar tel takmıştım. Jane de 5 yıl tel takmıştı. Jane'i bilmiyorum ama benim daha önce hiç bu kadar acılı, ağrılı bir tedavim olmamıştı arkadaşlar. Dudağımın iç kenarı full kesildi. Acayip ağrıyor, acayip acıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bütün vücudumu ağrıtıyor, başımı ağrıtıyor. Ama ben slime prensesi olarak, slime kraliçesinin kızı olarak karşınıza geldim. Arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor çok merak ediyorum. Okulun kaçıncı haftasındayım? 4. haftasında mıyız?
5, 6, 7, 8 falan.
Sen değil. Cem Poyraz ve bizim arkadaşlarımız. Okulun 4.
Bilmiyorum.
haftasındayız galiba. Ay bir ay olacak mı yani?
5, 5.
Neredeyse olacak.
Ay yok artık ya, nasıl olabilir bu? Zaten 9 ay değil mi bir yıl?
Arkadaşlar. Bir yıl 12. <laughs>
Hayır ya, okul yılından bahsediyoruz.
Bir yıl 12 ay Jane'in yanlış. Arkadaşlar Jane'in daha ayları bilmiyor. Lütfen ona ayları sayabilir miyiz? Arkadaşlar benim okulum çok yoğun gidiyor. Bugün sabah uyandığımdan neredeyse akşama kadar dersim vardı.
Ne?
Ondan sonra indim yemek yaptım. Sonra Poyraz'ı basketbola götürdüm geldim. Sonra yemek yaptım. Yemek yedik ve şimdi de saat kaç Ceylin?
Şuradan bakın.
Saati göster. <gasps> 7 dakika sonra toplantım başlayacak.
Ve montajı sen yapacaksın.
<laughs> Arkadaşlar o kadar yoğun. 7 dakika sonra toplantım başlayacak. Böyle bir şey oluyor mu?
Ya da video çekeceğiz, sen yapacaksın, sonra montajı yapacaksın, atacaksın da.
7 dakikayla toplantıya gireceğim. <laughs> Süper fikir Ceylin.
<laughs>
Hadi başlayalım. Arkadaşlar önünde 2 tane yapılmış yani çöplük olan slime var. Bayağı katılaşmışlar. Hemen şöyle bakalım Ceylin gel. Bayağı baksana.
Altı iyi gibi.
Oo.
Nasıl? Yok, plak mı?
Bak bak. Yani bildiğin plastik olmuş bak bak.
Aa. Yok bildiğin hani kabı şey, hani kap olmuş.
Kap olmuş ve kabın plastiğinden olmuş.
Bir açsana orasını.
Açacağım şimdi, ameliyata başlıyoruz arkadaşlar. Olmuyor. Şurayı aç, bana küçük peynir bıçaklarını ver. Oo, ameliyata başlayalım o zaman. Dın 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 dın.
Bunu böyle bile mi kesilmiyor?
Hayır. Keseceğim dur. Çok zor. Tamam, içini merak ediyorduk zaten. İçine bakalım mı?
Bu ne ya?
Ceylin.
Al. O üstünde yani.
Ceylin al. Toz mayasına bas. Ekmek neti. <laughs> Ekmek olmamış içi ya. Arkadaşlar bakar mısınız?
Hayır ya.
Bak bak.
Sünger sünger. Bulaşık süngeri. Değil mi?
O sesi duyuyor musun, sünger sesine bak.
Hı hı. Bulaşık süngeri.
Evet ya öyle olmuş. Bunu çok merak ediyorum.
Sabun dök yıka.
Burada 4 farklı slime falan var Ceylin.
Bir dakika dur, bak yapma. Ay çok güzel gözüküyor.
Şöyle bir alalım şuradan arkadaşlar.
Oo canavar gibi. Ağzı açılıyor. Ana. Yumuşak mı altı, yumuşak mı? Nasıl çıkacak?
Çıkmıyor.
Kır kır.
Hadi. Heh.
Hoppa.
Oh be. Yumuşak mı?
Evet.
Aa bakayım.
Hala bak ama geliyormuş yavaş yavaş. Bak şimdi. Arkadaşlar görebiliyoruz bakın.
Hı hı.
Sert, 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 yumuşak. Bakın.
Oo.
Görüyor musunuz yumuşak yavaş?
Evet.
Geliyormuş yavaş yavaş oraya. Yani bir iki ay falan daha almasaymışız. Bu tamamen bir önceki gibi olacakmış. Bakın. Bildiğiniz burası slime daha.
Slime oynamayalı ne kadar oldu?
Çok.
Slime yapmayalı ne kadar oldu?
Çok. Çok oldu mu ya slime yapmayalım bilmiyorum da.
Oldu oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel çöplük slime'larım var. Şunu da şuraya şöyle oturtuyorum. İşte doğum günü pastası.
Ne?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle böyle hayatımızı paylaşmayalı uzun bir zaman oldu ve bu uzun süre içinde Poyraz'ın doğum günü geçti.
Evet.
O zaman şöyle yapalım mı? Poyraz'ın doğum günüsünü bir hikaye olarak, yani hikaye değil de ne diyorduk buna?
Doğum gününü.
Kısa video olarak, Reels olarak. Reels mi diyorduk? Ne diyorduk?
Hı hı.
YouTube Reels mi diyorduk?
Shorts.
YouTube Shorts, ha. <laughs> Instagram Reels. YouTube Shorts olarak yarın paylaşayım diyorum arkadaşlar gün içinde. Ne diyorsunuz? Hadi yorumlara yazın. Şimdi ay saçımı daha yeni yıkamıştım ve şey bulaştı.
<gasps> Slime değil saçına mı sürdün yani?
Evet.
Yani bu mudur?
<laughs> Hadi arkadaşlar başlayalım. Şimdi bakın şunda çok az kalmış. Yan yana gelince ne kadar kalabildiğini görüyoruz. Bu tutkalın bir güzelliği. En az bunda kalmış galiba. O yüzden şunu alalım ve dökelim.
Bu buçukta görmeyeli ne kadar oldu?
Çok.
Bunu istiyorum.
Aslında dolabımızda duruyor ama. Hayır onu yapacağım. Bak gördüğün gibi ikisinde de bundan var.
Hmm.
Bunda olmayacak. Tamam. İlk önce bunu elimle karıştırıyorum. Bu arada toplantıma kaç dakika kaldı?
Bakalım. 2.
Oh.
<laughs>
Döküyorum. Karıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar of ya. Slime yapmayalı o kadar uzun zaman olmuş ki. Bakın sadece 3 malzemeyle yaptım. Bu tutkal, üzerine biraz köpük ve üzerine slime jeli yani sıvı jel koydum. Ve şuna bakar mısınız?
Evet. Bak burada bir slime var. Buna baksana birazdan.
Bakacağım. Ne yazıyor üzerine?
Ne yazıyor üstünde?
Bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum.
Evet dur. 24 saat boyunca elin hareketsiz kalıp kas katı olmasın diye su
Ne? <laughs>
su ne yazıyor ya? Su parantez içinde ve eğlence için su mu?
Döner bakayım.
Su yazıyor. Bu su mu?
Slime yazıyor bak aslında. S-L-I-M-E yazıyor.
Ne? <laughs>
<laughs> Oraya sığdırmışsın slime'ı.
Su ime.
Dolapta 24 saat geçirme videosu çekiyorduk, hatırlıyor musun?
Evet.
Benim büyük dolabımda. Yani aslında küçücük dolabım yani. Ama ne?
Ama nereye kayboldun ha? İçine bir şeyler ekle. İçine bir şeyler ekle. İçine bir şeyler ekle.
Ne ekleyeceğim biliyor musunuz?
İçine bir şeyler.
Ben slime'ı da çok seviyorum böyle hafif böyle katılaştırmasını. O yüzden pudra ekleyeceğim.
Aa. Po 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 po.
Bembeyaz yani bebek beyazı gibi beyaz bir slime olması istiyorum. O yüzden renk ekleyip <coughs> renk ekleyip güzel kokuyor da <coughs> boğazıma ne var?
<laughs> Nasıl kokuyor? Ay.
Reklam. Arkadaşlar lütfen böyle bir şey yapmayın. Sıvı haldeyken katıp o pudrayı tutkalınızın içinde çözündürün lütfen. Ve işte slime'ım hazır. Bunu ben ne için yaptım biliyor musunuz? Beyaz slime ne için yaptım?
Hı.
Tahmin edin.
Ne?
Pasta ve krema olsun diye yaptım.
Aa!
Ya şöyle güzel bir oynayalım arkadaşlar, bakın şu şekilde. Şu oynama şeklini çok seviyorum. Hem slime'ı çok güzel bir tipe dönüştürüyor.
Tipe.
Baksana. Yani şu tipi çok güzel oluyor.
Şekil veriyor.
Marshmallow gibi oluyor tipi, değil mi?
Hı hı.
Bak bak. Uf, çok seviyorum bu tipi. Ve çok satisfying ya yapması. Ve birkaç tane daha yaptıktan sonra bunu tamamen açacağım ve krem olarak slime pastamın üzerine yığacağım.
Harmony bağırış çağırış duydu. Oh my. <gasps> Güzel oldu.
İşte krema. İşte krema bu işte arkadaşlar. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar beğendiyseniz bu slime'ı yapmak istiyorsanız. Aa, 2 dakika geçmiş, hemen gitmem lazım. Arkadaşlar eğer bu slime yapmak istiyorsanız dobişkoyuncak.com'daki bir sürü slime setinden bir tanesini alabilirsiniz. Hem de tüm slime setlerimiz popit hediyeli. Yani yanında popit hediyesi de olacak. Onun dışında bu slime'ı sizin evdeki olan malzemelerinizle yapmayı deneyin. Bakalım nasıl olacak. Bence bu tarif tam tutuyor. Bir sonraki görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlence kalın. Hadi ben toplantıya kaçtım arkadaşlar. Oyun oynamayı çocuk kalın. Hoşçakalın. Dans rehberi.
Aa.
Adım 1. Adım 2. Adım 3. Ne yapıyormuşuz? Mesela bu benim yelpazem olsun. Yelpazeyi böyle tutuyorum. Sonra böyle yapıyorum. Ve daha sonra böyle yapıyorum. Hop. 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 Bir dans rehberi koymuş Miss Royal Bey. Teşekkürler Miss Royal'cim. Bu dans rehberini hemen tutuyorum arkadaşlar. Ekran resmini alın ve bu dans figürlerini size sergileyeyim. Bakın. Görüyor musun burada? Miss Royal'in hareketlerine bak.
Hı hı.
Gördün mü?
Hı hı.
Dans ediyor.
Yelpazesi var mı yoksa?
Lütfen olsun.
Yelpazesi mi var?
Lütfen olsun. Bakalım. Bu kutunun içinde aksesuarları var. Birazdan öğreneceğiz var mı yok mu. Bu poşetin içinde kıyafetleri var. Tarağımız var. Bebeğimin ayakkabıları çok güzel.
O oyuncu bebeklerin en sevdiği şeylerden birisi. Tırnakları.
Tırnakları. Of. Of, bunun tırnakları muhteşem. Konuşamadım.
Müthişim.
Arkadaşlar değişik bir şey fark ettim. Bu arada bakın buna.
Aa! Çok güzel.
Evet.
Let them dance. Dans etmelerine izin ver.